Merhabalar arkadaşlar. Ayşe Hanım ve ben bugün yeni evimize geldik arkadaşlar, yeni binamıza. Temizlik yapıyoruz. Ayşe teyzeniz nasıl çalışıyor? Bakın görün. <laughs> Evet Ayşe Hanımcığım, kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Kerem Usta seni çalıştırıyor mu?
Çalışacağım. Hazır taze oturmak kolay mı? Güzel.
Değil mi? Evimiz daha bitmek üzere arkadaşlar, az kaldı.
Tabii ki.
Şöyle yaparsak. Döndürelim kamerayı.
Oturacağım. Hatta evde.
Biraz daha işler var. Süpürgelikler, elektrik montajı gibi. Biraz gezelim mi Ayşe Hanım? Daireyi gezdirsene bize.
Hadi ben gezdireyim size.
Bu kapılarımız değil mi?
Evet, bu kapılarımız çok güzel.
Kapı kayıtları.
Kapı kayıtları. Odamız.
Orası küçük dairenin, alt dairenin salonu.
Evet, salonumuz.
Emre Bey'in, Emre Kızıl'ın arkadaşımız. Sevgili akrabam.
Evet, aynı yerde de benim de yeğenim oluyor kendisi. Evet. Evet Emre'ciğim, bak burası senin dairen.
Kapılarımız güzel.
Çok güzel. Kapılar, her şey. Bugün teyzen temizlik yaptı dairende.
<laughs> Daha eksikleri var ama. Çelik kapısı
O eksikler gayrı çok az kaldı. Orası tamamlanacak.
bitmek üzere.
Evet. Orası
Lavabo.
lavabo, burası banyo. Evet, burası da mutfak.
Banyo.
Evet.
Burası
Mutfak. Vallahi bak şahane güzel bir mutfak, kocaman.
Orası balkon.
Evet, burası da balkonumuz.
Daha temizlenecek tabii ki buralar.
Tabii temizlenecek, daha iyice temizleyemedim.
Bak. Hemen bir başka oda.
Evet.
Ayşe Hanım, üst dairelerde gezdirir misin bize? Burası bir başka oda.
Evet, burası da çocuk odası.
Evet, burası yine çocuk odası. Biraz üst katları gezelim.
Daha silmedim.
Merdivenler.
Evet. Bakın çok vallahi şahane.
Temizlik. Yeni bir daire.
Burası da yeni bir daire. Orta katın salonu.
Salonu.
Bayağı güzel, geniş, ferah. Dört tarafı aydınlık.
Balkon.
Evet, balkonumuz.
Sokak.
Yani ferah, çok ferah. Orta katın mutfağı. Yine balkonu. Anam ben balkonda küpürü süpürdüm, almayı unutmuşum.
Oraya biriktirdin, orada mı duruyor? Neyse alırız hayatım.
Evet.
Alırız hayatım, alırız.
Küpürümüz kalmış.
Ayşe Hanım şu anda arkadaşlar hem sunucu hem rehber. Bize daireyi gezdiriyor. Gezdir bakalım Ayşe Hanım.
Evet, burası mutfakta.
Mutfaktan çıkıyoruz.
Evet, burası lavabo.
Sağ tarafta lavabo var.
Evet.
Yine ayrıyetten güzel kocaman bir banyomuz var.
Burada banyo var. Kocaman banyo, kocaman.
Burası herhalde bilmiyorum ne yaparsın. Belki yine yatak odası da olur, oturma odası da olur.
Uzunca bir oda.
Uzunca güzel geniş ferah bir oda yine.
3'e 5,5 falan.
Evet, ben metresini bilmediğim için. Evet, çocuk odamız yine ayrıyette. Çok ferah, aydınlık. Evet, burada gayrı bilmiyorum. Burada aynı. Öbür oda gibi. Yatak odası mı, oturma odası mı kalmış.
Henüz eksikler var. Tekrar ediyorum.
Evet, biraz eksiklerimiz. Süpürgeliğimiz yapılmamış. Bir de bu elektrik buralar değil mi?
Montajı falan. Evet. Evet. Bir an önce.
Montajları başka geriye kalan.
Bu hafta hepsi bitecek.
Hepsi hazır.
Ayşe Hanımcığım bu hafta hepsi bitecek. Evet. Bize dönebilirsin. Bu kadar değil mi?
Evet, bu kadar.
Yeni evimiz.
Hoşça kalın. Yeni evimiz, ben çok seviyorum.
Temizledik biraz, süpürdük, temizledik falan Ayşe Hanım'la.
Evet, biraz temizlik yaptık. Daha iyice yapmadık, yine yapacağız.
Hı hı.
O zaman yine ben sizinle konuşayım.
<laughs>
<laughs> Konuşmaya alıştım ya.
Tamam hadi bakalım. Ayşe Hanım konuşmaya alıştı. Temizliği yapınca konuşmaya alıştı. Demek ki temizlik yaptırmak lazımmış. Görüşürüz arkadaşlar. Dilim sürçtü. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Görüşürüz, hoşça kalın.